Evet arkadaşlar, Tales 6. sınıf soru çözümlerinin ikinci bölümüyle tekrar birlikteyiz. 10. sorumuz şöyleymiş arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde üçgenlerde gösterilen örüntünün 11. adımında kaç tane üçgen vardır? Bakalım, bir kural bulmaya çalışalım. 2 tane üçgen var birinci adımda. İkinci adımda 6 üçgene çıkmış. Demek ki kural şöyle. N çarpı n artı 1. 1 olduğunda 1 artı 1 2. 1 çarpı 2'den 2 üçgen, tamam. İkinci adımda 2 çarpı 2 artı 1'den ne yapıyor? 3, 6 yapıyor. Evet, kural doğru çalışıyor. Bize 11. adımı sormuşlar. Yazalım. N çarpı n artı 1'den bulalım. N 11'di. Değil mi? 11. adım. 11 artı 1 ne yaptı? 11 çarpı 12. 11'e çarpmalarda ne yapıyoruz? 12, 1 ve 2 aralıklı yazdım. 1 ile 2'nin toplamını araya yazdım. 132 oldu. 11 ile çarpımlarda bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Cevabımız 132'ymiş. 11. sorumuz şöyle. 7'den 126'ya kadar olan sayılardan kaç tanesi 5 ile tam bölünemez? 5'e bölüneni sorsaydı rahat bulurduk. O zaman ne yapacağız? Bildiklerimizden yola çıkarak bilmediklerimizi bulacağız. Şimdi bakalım. 126 ile 7 arasında kaç tane sayı vardır? Nasıl yapıyoruz? Son rakam 126, ilk rakam 7, bir de artı 1 diyoruz. Değil mi? Kaç yapar bu da? 120 yapar. 120 tane sayı varmış. Şimdi bunun içerisinde bölünemeyenleri bulacağız. Peki bölünenleri nasıl bulacağız? 5'e bölünme kuralı neydi? Son basamak 5 veya 0 olursa, yani 126 değil de 125 olursa 5'e bölünür. Bir de şuradaki 7 değil de 10 olursa 5'e bölünür. Diğerleri bölünmez. Değil mi? Kaç tane olduğunu nasıl buluyoruz? Son eksi ilk bölü aralarındaki fark artı 1. Kural da bu. Kaç adet olduğunu bulmak için. Tamam mı arkadaşlar? Yani şöyle formülü yazayım ben size. Terim sayısı eşittir son terim eksi ilk terim bölü aralarındaki fark artı Fatih terim diye ekliyoruz.
Şimdi buradan 125'ten 10 çıktı. Kaç kaldı? 115 bölü 5 artı 1. Nasıl yapıyoruz bölmeyi? 11'de 5, 2 kere, 2 kere 5, 10, 1 arttı. 15'te 5, 3 kere 23 artı 1'den 24 tane 5'e bölünebilen varmış arkadaşlar. 24 tane 5'e bölünebilen sayı var. Bunu bulduk. Toplam sayımız kaçtı? 120 idi. Toplam sayıdan bölünenleri çıkarırsak bölünemeyenleri buluruz. 20'den 24 çıkmaz. 100'den 4 çıktığında da 96 kalır. Demek ki 96 tanesi bölünemez. Bir futbol maçında kazanana 3 puan, kaybedene 0 puan ve berabere kalana puan verilmemektedir. 0 puan veriliyor yani. Bir takım 40 maç yapıp 86 puan topladığına göre en fazla kaç maç kaybetmiştir? En fazla kaç maç çok maç kaybettirmek için hep yüksek puan alması lazım. O da mümkün olan en çok galibiyet alması lazım. Bu 86 puanın mümkün olduğunca galibiyetle tamamlaması lazım ki kaybedeceği maç sayısını arttıralım. Peki 86 3'e tam bölünür mü? 8, 6 daha ne yapar? 14. 4 bir daha 5 yapar. 5, 3'ün katı olmadığı için 3'e bölünmez. Kaç 3'e bölünür peki? 84 3'e bölünür. 8, 4 daha 12. Böyle 3'ün katı bölünür. 84 bölü 3. Kaç yapar arkadaşlar? 84 bölü bulalım. 8'de 3, 2 kere, 2 kere 3 6. 8'den 6 çıktı, 2 kaldı. 24'te 3, 8 kere. Demek ki 28 kere galip gelmişiz. Değil mi? 84 puanı bu 86'nın 84 puanını toplarken 28 kere galip gelmişiz. Bir de bize ne var? 86'ya gitmek için 2 puan daha lazım. O zaman 2 tane birden 2 kere beraberlik yaptığımızda da, değil mi? 2 puan da oradan alırız. Toplam 30 maç yapmış oluruz. Kaç maç yapılmış? 40 maç yapılmış. 28 galibiyet, değil mi? 28 galibiyet, 2 kere beraberle kalarak bu işi kurtarıp 86 puan topluyoruz. Geri kalan 10 maçta da yenilebiliriz. Tamam.
Geldik 13. soruya. Banu parasının tamamı ile ya 6 kalem ya da 24 silgi alabilmektedir. Yani 6 kalem 24 silgi yapıyormuş. 6 ile sadeleştirirsek, değil mi? Bir kalem 4 silgi yapar. Bir kalemin fiyatı 4 silginin eşitmiş. Şimdi kontrol edelim. Banu parasını tamamıyla aşağıdakilerden hangisini alabilir diyor. Bakalım. 2 kalem ile 8 silgi. Hepsini aynı cinsten yaparsak arkadaşlar yakalamamız daha rahat olur. Bir kalem 4 silgiydi. 2 kalem ne yapar? 2 çarpı 4, bir de silgileri ekleyelim. 16 silgi yaptı. Halbuki biz 24 silgi alıyoruz. Bu olamaz. Diğerine bakalım. 3 kalem, yani 3 çarpı 4 artı 12'de silgi alıyormuş. 3 kere 4 12, 12 daha 24 yapar. 24 silgi yapar. Yakaladık. Demek ki aradığımız cevap B. Bu tip karşılaştırmalarda tek cins haline dönüştürürsek rahatça yakalayabiliriz. Ali Usta yaptığı işin yarısını çıraklarına eşit şekilde paylaştırıyor. Her bir çırağa tüm işin 1/8'i düştüğüne göre aşağıdaki seçeneklerden hangisindeki işlemin sonucu Ali Usta'nın çırak sayısı kadardır? Önce işi 2'ye bölüyor, değil mi? Çırağın birine 1/8'i düşüyor. İşi 2'ye böldükten sonra. Eğer işi 2'ye bölmeseydi 2 katı iş olacaktı. Yani 2/8, o da değil mi? 2/8 kadar iş olacaktı. Bu da neye eşittir? 1/4'e. Yani her çırak işin 4'te birini yapacaktı. O zaman 4 tane çırak var diyoruz. Bu işlemlerden hangisinde 4 çırak çıkar? 8'de 2'yi sadeleştirsek 4. Buradan 4 çıkar. Şimdi diyeceksin ki hocam hop ne oldu falan diye yazalım. 1/2 bölü 1/8. Nasıl yazıyorduk? Birinciyi aynen, ikinciyi ters çevirip çarpıyoruz. Yani 8/2, o da eşittir 4. Tamamdır. Evet, geçtik diğer sorumuza.
Birler basamağı 4 olan ve 4 ile tam bölünebilen, 4 ile tam bölünebilen 3 basamaklı rakamları birbirinden farklı kaç tane doğal sayı yazılabilir? 4'e bölünme kuralı ne arkadaşlar? Son iki basamağı 4'e bölünebiliyor olacak. Yazalım. Mesela son iki basamağı 0, 4 olsun. Başa ne gelir? Farklı olarak 1, 2, 4 gelemez. 4 yok. 8'e kadar gider. Demek ki ilkinde şuraya koyalım. 8 tane yazabiliyoruz. Peki 24 yazalım. Değil mi? 4'ün katı. 6 kere 4 24. 4'e bölünebilir. Başa ne gelecek o zaman? 1 gelecek. 2 gelemez. 3 gelecek. 4 gelemez. Yani şuraya alayım. 7 tane ancak sayı yazabiliriz. Değil mi? 2 ve 4, 7 tane rakam yazabiliriz. 2 ve 4 yok. Tekrar artık 4'er 4'er arttıracağım. 64 olabilir. Başka arkadaşlar. Peki 44 olabilir mi? Değil mi? 2 arttırdık. 84 olabilir. Peki 44 olabilir mi? Bu da tam bölünebilir. Olamaz çünkü rakamları farklı olacak. 2 rakam ayırdık. 7 tane gelir buraya. 2 rakam ayırdık. Değil mi? Buraya da 7 tane gelir. Toplam kaç tane olur? 3 kere 7 21. 8 daha 29 tane farklı sayı yazabiliriz. Tamam mı arkadaşlar? Son iki basamağa bakıyoruz. Son iki basamak 4'ün katı ise 4'e tam bölünebilir demek. Evet. 16. soruya bakalım arkadaşlar. 16. soruda Emrah ve Gonca 18 ölçekli kahve alan fincanlarına 12 ölçek kahve koyuyorlar. Emrah 2 ölçek içip yerine 2 ölçek krema koyuyor. Gonca ise kahvesine 2 ölçek krema ekleyip 2 ölçek içiyor. Emrah'ın kahvesindeki krema miktarının Gonca'nın kahvesindeki krema miktarına oranı kaçtır? Güzel bir soru arkadaşlar. Evet, dikkatlice yapalım. Emrah, Gonca diyelim. Emrah ne yapıyor? 12 ölçek kahve koyuyor. Değil mi? 12 kahve koydu. Sonra Gonca ne yapıyor arkadaşlar? O da 12 ölçek kahve koyuyor. Tamam. Sonra Emrah 2 ölçek Bir dakika. Emrah 2 ölçek içip yerine 2 ölçek krema koyuyor. Yani 2 ölçek içiyor, kahvesi 10 oluyor. 2 ölçekte yerine krema koyuyor. Tamam. Burada durduk. Şimdi Gonca'ya bakalım. Gonca ne yapıyor? 2 ölçek krema koyuyor. Kahvesine 2 ölçek krema koyuyor. 14 ölçek kahve artı krema oluyor. Sonra ikisini içiyor. 12 ölçek kahve artı krema oluyor. Tamam. Tamam. Şimdi bize neyi sormuş? Emrah'ın kahvesindeki krema miktarını Gonca'nın kahvesindeki krema miktarına oranı. Yani şöyle Emrah bölü Gonca'yı sormuş değil mi? Peki arkadaşlar. Şimdi kahve burada 2 birim krema var. Açık. Ama diğerindeki krema miktarı, Gonca'nınkindeki krema miktarı biraz karıştı. Bakalım. Şurada 12 kahve vardı. 2 krema koydu. Yani toplam bardağında 14 birim var. İkisi krema. Tamam mı? Bu krema oranı. Yani sadeleştirirsek 7'de bir krema var. 7 birim krema artı kahvesi var. Bunun bir birimi krema. Sonra ne yapıyor arkadaşlar? Buradan 2 birimi 14 birimden 2 birimi içiyor. 12 birim krem artı kahve kalıyor. Ha, demek ki krem oranı 1 bölü 7 idi. 12 birim değil mi? Kahve artı krema kalmıştı. Öyle değil mi arkadaşlar? Demek ki 12'de 7 kreması var. Şimdi yerlerine yazalım. Emrah'ınkini biliyoruz. Emrah'ta hiç değişiklik yok. Burada 2 gram, 2 birim kreması vardı. Gonca'nınkinde de 12 bölü 7 idi. Nasıl yapıyoruz bunu? 2 ters çevirip çarpıp bölü 12. Sadeleştirdik. 6 kaldı. Demek ki arkadaşlar cevabımız 7 bölü 6'ymış. Güzel bir soru arkadaşlar. Geldik 17. soruya. 9A eşittir 5B eşitliğini sağlayan A ve B doğal sayılarının EBOB'u 8 olduğuna göre A artı B toplamının değeri kaçtır? Arkadaşlar 9 ve 5 aralarında asaldır. 9 ve 5 aralarında asal olduğu için direkt şöyle bulabiliriz. Buradan A 5'in katı, B de 9'un katıdır. O zaman şöyle yazabiliriz arkadaşlar. 9 artı 5 çarpı En büyük ortak bölenleri de 8 olduğuna göre buradan 9 artı 5 14. 8 çarpı 10 80, 4 çarpı 32 112 yaptı. Cevabımız arkadaşlar 112'ymiş. Evet arkadaşlar, ikinci bölüm sorularını da cevapladık. Dileyenler üçüncü bölümde tekrar bizimle birlikte olabilir. Bu tip videolardan haberdar olmak için ve bana destek olmak için kanalıma da abone olursanız teşekkür ederim.